Herkese merhabalar. Güneşin artık etkisini azalttığı bu dönemlerde yavaş yavaş kış mevsimi geldi. Özellikle yaz mevsiminden çıktıktan sonra bir yüzde lekeler meydana geliyor. Hem de çok ciddi anlamda lekeler meydana geliyor. Biz bu leke tedavilerini yaz döneminde yapamıyoruz. Çünkü leke tedavisi Ekim ve Nisan arasında meydana yapılıyor. Şu anda leke mezoterapisi için tam zamanıdır. Çünkü dediğimiz gibi güneş etkisini azaltmıştır. Azalttığı için vereceğimiz ürünler bir yan etki yapmaz. Ne yapıyoruz biz? Özellikle bu lekenin öncelikle neden oluştuğunu, nasıl oluştuğunu, kişinin yaşam standartları nelerdir, yaşam kalitesi nasıldır, ne iş yapar, kendini nasıl korur gibi, yemesi içmesi nasıldır gibi bunların hepsini önce bir sorguluyoruz. Onlara göre bir tedavi uyguluyoruz. Özel bir karışım yapıyoruz, mezoterapik bir karışım. Bu karışımlardan kişilere uyguladığımızda şu ana kadar başarı şansımızın %70, %80 olduğunu söyleyebilirim yaptığımız leke tedavilerinde. Ama en önemlisi leke olmaması. Leke olmaması için de güneşten yüzü korumak, düzgün beslenmek, dengeli beslenmek, sigara içmemek, bol su içmek, vitaminlerimizi doğru zamanda doğru yerde almak gibi kişilere bazı şeyler söylüyoruz. Tabii hormon dengesi çok önemli. Bunları kişilere, lekeyle gelen kişilere anlatıyoruz. Dolayısıyla yüzünde lekesi olan hastalarımızın bize başvurması halinde biz bir yüz analizi yapıyoruz. O yüz analizine göre de kişiye nasıl bir tedavi uygulayacağımıza karar veriyoruz. Teşekkürler.